Konuğumuz Yaşam Sanatı Akademisi kurucusu, eğitmen, terapist Sayın Melike Ural Güntan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Merhaba. Evet, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, ben e, iki bin yedi yılında Kişisel Gelişim Akademimi kurarak çalışmalarıma başladım. Ama ondan öncesi var tabii ki, hiçbir şey durup dururken olmuyor. Ben eğitimimi Güzel Sanatlar Fakültesini bitirdikten sonra çeşitli kurumlarda çalışmalar yaptım. Daha sonra işin evlilik devreye girdiği zaman doğal olarak tabii peşinden çocuk, onu geliştirmek. Bu arada e, ne yapabilirim arayışı içine giriyorsunuz. Bir müddet ücretli öğretmenlik yaptım. Resim öğretmenliği ve sanat eğitimleri verdim atölyelerde. Sonrasında insanlara çok güzel dokunabildiğimi fark ettim. O zaman dedim bunu meslek haline getirmeliyim. Hiç istemediğim, yani lisedeyken bile, çünkü doğru yapılmadığına inanıyordum. Öğretmenlik aşkı dediğimiz şey var ya, o birazcık bana geçmedi. Yani lise dönemindeki öğretmenlerimden o baskıyla yapılan eğitim, böyle eğitim olmamalı. Ben de yapmamalıyım o zaman inancımı değiştiren en önemli etken aslında benim insanlara dokunabilmem. Ve bu süreci nerede deneyimledim? Ücretli öğretmenlikte deneyimledim. Ondan sonra Milli Eğitim'in kadrolu öğretmenliğine geçtim. otuz iki yıl kadrolu öğretmenlik yaptım. Ama hiçbir zaman tek başına öğretmen olmadı. Üstüne muhakkak bir şeyler koydum. Drama koydum mesela. Çocukların sanatı dramayla birlikte harmanlayarak öğrettim. Sonrasında sanat terapisini koydum. Orada çocuk resimlerini koydum. Çocuğun resmini okuyabilmek, kullandığı renkleri fark etmek. Ardından sanat terapisiyle hem, e, çocuğun iç dünyasını hem de insanları anlamak adına çalışmalar yaptım. En büyük dönüm noktam, e, babamın kaybıyla birlikte oldu. Kendimi sorgulama aşamasına geçtim. Bir gücünüzü kaybet-, kaybetmiş gibi oluyorsunuz. Ondan sonra ben nasıl daha güçlü oluruma odaklandım. Ve, e, hem kendimi geliştirmek hem de aldığım eğitimleri taçlandırmak adına Türkiye'de o zaman çok yoktu. E, koçluk eğitimi aldım ki yirmi iki yıldır eğitmenlik yapmaktayım. Aynı zamanda bireysel seanslarım var. Koçluk, N L P, hipnoz, kuantum hepsini aldım yurt dışı firmalarından. Ardından, e, bu da yetmedi tabii. E, psikodramaya merak saldım. Çünkü işin bir de psikolojik yanı var. Sonra yüksek lisansımı yaptım. Psikoloji ve psikoterapi alanında. Ondan sonra psikodramayı da öğrenince hepsini harmanlayıp, e, koçluk eğitimlerimde, koçluk seanslarımda bunları kullanmaya başladım. Şu anda halen çalışmalarımı yapmaktayım. Keyifle.
Evet.
Ee, Yaşam Sanatı Akademisi'ni de tanıyabilir miyiz biraz? Ne tür eğitimler vermektesiniz?
Evet.
Öğrencileriniz?
Şimdi e, neden Yaşam Sanatı Akademisi aslında ondan başlayalım. iki bin yedi yılında karar verdim ama tabii ki bunun kurumu iki bin yedide kuruldu belki e, akademi olarak ama aslında çok eskilerdeki bir hayalimdi. Ben kendimi o keşfettiğim dönemden itibaren hep bir hayal, hedef belirledim kendime. Kendi e, eğitimimi ortaya çıkarmak, bu eğitimleri insanlara vermek. Bu anlamda iki bin yedi yılında Yaşam Sanatı Akademisi'ni kurduğumda zaten sloganım sanat tadında yaşamın adresi. Neden? Çünkü insanlar yaşamda çok keyif alarak başladığı yaşamdan bazen içinden çıkılamaz olaylarla karşılaştığında ya da beklemediği ani olaylarla karşılaştığında yaşam enerjilerini kaybediyorlar. Halbuki önemli olan her anımızı sanat tadında, sanattan aldığımız zevk gibi yaşayabilmek. Bundan yola çıkarak e, oluşturdum ve e, hem farklı kurumlarda hem kendi kurumumda halen eğitimlerim devam etmekte, bireysel seanslarımız. Aynı şekilde farklı e, teknikler kullanılarak da kendime ait çalışmalar da yapmaktayım.
Evet. Peki, e, akademinizde verilen eğitimlerden biraz bahsedelim mi?
Evet, e, şimdi e, çok farklı eğitimler var. Hepsi de benim kendi e, yılların birikimiyle oluşturduğum farklı teknikleri kullanarak ki ne var bunlarda? E F T var, e, N L P var, hipnoz var, kuantum var, telkin kalıpları var, e, koçluk var, e, kurumsal koçluk, bireysel koçluk, e, terapi teknikleri var ve ekiple birlikte tabii ki bunları yapıyoruz. Bunları yaparken aslında en önemlileri temel başlıklar altında toparladım. Nedir bunlar? Mesela yaşam sahnesinde üç oyun.
Hı hı.
Neden yaşam sahnesinde üç oyun? Çünkü yaşamın bir sahne olduğunu düşünüyorum. Ve biz çıkıyoruz doğduğumuz andan itibaren çeşitli kimliklerimiz var. Bu kimliklerimizi sergiliyoruz. Hatta başlığımdan sonra yaşam sahnesinde üç oyunun altında sandalye, ayna, resim koydum. Neden koyduk? Çünkü sandalye kimliklerimiz. Bazen eş oluyoruz, bazen çocuk oluyoruz, bazen abla, kardeş oluyoruz, dayı, hala, teyze, amca olabiliyoruz. Bazen kayınvalide oluyoruz, bazen gelin oluyoruz. Bazen de iş hayatında yönetici oluyoruz. Ve hepsini farklı farklı yüzlerimizi sergilemek zorunda kalıyoruz. Biz aslında kimiz? İşte bu noktada sandalye kimliklerimizi anlatıyor. Ayna davranışlarımızı anlatıyor. Resim duygularımızı anlatıyor. Yaşam sahnesinde üç oyun böyle. Kişinin kendini bulma süreci.
Evet.
Bilinçaltının renkleri var.
İnsan çok özel bir varlık ve çok gizli bir kutusu var. Bilinçaltımız. Sizde, bende ve diğerlerinde, herkeste farklı bu bilinçaltı. Neden? Çünkü geçmişte çok farklı deneyimleri var. Doğduğu ailemiz farklı, geçirdiğimiz deneyimler farklı, oluşturduğumuz anlamlar farklı, gördüğümüz, gözlemlediğimiz ve davranışa dönüştürdüğümüz ilişkilerimiz farklı. Bütün bunların sonucunda aslında kişinin o gizli hazinesine, yani o kara kutusuna bir bakarsak ve onu fark eder, onu ortaya çıkarırsak bütün yaşantısının değişeceğine inanıyorum. Bunun için bilinçaltının renkleri dedik. Çünkü her insan bir renktir. Her insan farklıdır. Özgür ol sen ol var. Ne kadar özgürüz sorusundan yola çıktık. Evet, yani istediğimiz her şeyi yapabilme özgürlüğüne sahibiz. Şu an buraya gelebildim. Karar verdim, geldim. Ya da kendime ait zaman ayırdım, gittim, istediğim bir şeyi yaptım. Peki duygusal olarak ya da zihinsel olarak özgür müyüz? Yani çok sevdiğimiz insanlara da hayırı büyük bir rahatlıkla inanıyorsak diyebiliyor muyuz? Ya da sınırlarımızı çizebiliyor muyuz? Nerede durmaları gerektiğini belirleyebildik mi? Bütün bunları yapabildiysek o zaman özgürüz. Ama yapamadıysak işte o zaman diyoruz ki gelin kendi kişisel özgürlüğünüzü, zihin, beden ve ruh özgürlüğünüzü keşfedin. Bir de e, içindeki mucizeyi keşfet. Aslında biz buna mucize de diyebiliyoruz. Bazen de liderlik adı altında içindeki lideri keşfet diyoruz. Bazen de kişisel dünyamızda içindeki çocuğu keşfet diyebiliyoruz. Bunlar hepsi farklı farklı çalışmalar ama hepsinin ortak tek bir amacı var. O da kişinin kendi güçlü yanlarını, geliştirmesi gereken yanlarını ve onu şimdiye taşıyan, geçmişteki deneyimlerden farklı olarak neyi öğrendiğini fark edip o öğrendiklerini yanına alıp yoluna devam edebilmesini sağlamak için.
Evet.
Bir de ailelerle olan bir çalışmamız var. Burası çok hassas bence. Neden? Çünkü aileler çok fazla, biz çocuklarımızı yetiştirirken hep ailemizden gördüklerimizi, oradan öğrendiğimiz kalıpları değiştirmeden direkt olarak uyguluyoruz. Ve çok ilginçtir, çok fazla danışanımda bunu yaşadım. Hepsi e, annesinin yaptığından, babasının yaptığından, konuştuğu cümlelerden rahatsız olurken aynı cümleleri kullandığını fark ettiğindeki yaşadığı şok değişimin başlangıcı oluyor aslında. Evet, biz hem nefret ediyoruz, Çocukluğumuzda hiç söylenmesini istediğim, istemediğimiz cümleleri bir bakıyoruz, direkt olarak kullanmışız ve bunu bilinç dışı boyutta yapıyoruz. Otomatik. O gizli kara kutu bize yaptırıyor aslında. İşte burada da ebeveynlerle ayrı, çocuklarla ayrı ve ebeveyn çocukla bir arada üç farklı çalışma yapıyoruz. Atölyelerimiz farklı, yine bireysel atölyelerimiz var. Kişisel gelişim seanslarımız var, bireysel terapilerimiz var. Çalışmalarımız böyle devam ediyor.
Evet. Ve malum bir sürecin içerisindeyiz.
Evet, evet.
Pandemiyle birlikte e, daha çok çevrim içi eğitimler, çevrim içi seanslar daha talep görmeye başladı.
Doğrudur. Evet, başladı.
İşte bu süreçle birlikte siz ne gibi değişikliklere gitmek zorunda kaldınız? Eğitimlerimiz nasıl devam ediyor? Seanslarımız nasıl devam ediyor?
Evet, e, tabii şimdi insanlar evde olduğu için ve hep çalışma alanını ev konseptinde devam ettirdikleri için buna biz de dahil olduk. Doğal olarak kendimize özel bir alan oluşturduk. E, yani çalışma yerimizi evimizde oluşturduk. Online eğitimler, online workshoplar, seanslarımız online olarak devam ediyor. Şimdilik epey de böyle devam edecek gibi duruyor. Fark var mı? Fark pek olmuyor. Neden olmuyor? Çünkü sonuçta o sizin yetkinliğinize bağlı. Yani siz eğer karşınızdaki kişiyi güzel okursanız, ihtiyacını belirlerseniz ve onunla ilgili doğru gözlemleri yaparsanız, sorularınızı ya da isteğinin ne olduğunu fark edip ona yönelik bir teknik kullanırsanız, seanslarda hiçbir problem olmadığı gibi aynı şey eğitimler için de problem olmuyor. Daha dışarıdan yapıyorsunuz. Yani orada e, uygulama alanında bir atölyenizde düşünün. Gidiyorsunuz, bizzat orada kişiyi canlı olarak müdahale edebiliyordunuz. Ama burada da eğer kişide o yetkinlik varsa e, daha kontrollü olarak ve onun beden dilini okuyarak zaten daha elit bir grupla çalışıyorsunuz. Yani daha az sayıda bir kişiyle çalışmak zorunda kalıyorsunuz. Atölyeyi otuz kişi yaparken şimdi on kişilik atölyeler yapmak zorundasınız ki daha çok kontrol altında onları tutalım, daha iyi gözlemlensin. Çünkü bizim işimizde gözlem ve kişiyi anlamak çok önemli.
Çok önemli. Evet. Fakat e, pandeminin bize getirisi olan çevrim içi eğitimler ya da seanslar e, bana kalırsa çok daha iyi oldu diye düşünüyorum.
Hı hı.
Pandeminin belki de olumlu getirilerinden bir tanesi bu. Çok olumsuz getirisi var hayatımıza da. Ama e, bu tür eğitimlere katılmak isteyenler ya da seans almak isteyenler sadece eğitim merkezinin, yani akademilerin olduğu yerlerde olmak gibi bir zorunluluk durumundaydı.
Hı
Ama şimdi Türkiye'nin dört bir tarafından, hatta dünyanın dört bir tarafından çok daha kolay ulaşım sağlanabiliyor ve bu eğitimlere, bu seanslara herkes alabilme, e, şansını yakalayabiliyor, değil mi?
Çok doğru. Evet. Evet. Tabii ki. Zaten, eee, öncesinde de mesela yurt dışından ya da il dışından kişiler bana başvuruyordu. Başvurdukları zaman, eee, online zaten yapıyorduk ama şimdi birazcık daha fazla oldu. Pandemi evet, bunu bize kazandırdı. Sadece bunu kazandırmadı bence. Bir iki şey daha kazandırdı. Şöyle ki aslında yaşamın ne kadar kıymetli, ne kadar değerli olduğunu öğretti.
Çok.
İkincisi, o günlük beğenmediğimiz ama yaptığımız her şeyin, burun kıvırdığımız her şeyin ne kadar kıymetli olduğunu öğretti. Yani bir saat de olsa dışarı çıkıp bir nefes aldığınızı bilmenin huzuru hepsinden önemli. Geçmişte yaptığımız hataları neden yaptığımızı fark etmemizi sağladı. Aslında pandemi döneminde daha çok içimizde, kendi içimize dönerek kendimizi keşfetme sürecimiz oldu. Sürekli bir arayış. İşte sıkıldığımız zaman, e, eskiden iş yerinde hiç sıkılmak için vaktimiz yoktu. Ama burada ne oldu? Çocuklar var ki çocuklar var, ebeveynler evde. Hepsi bir arada, bir araya geldiği kısıtlı zamanları var. Her kafadan ayrı ses çıkıyor. Bu aslında hem zor ama aynı zamanda güzel yanlarını da görmek lazım. Aileler bir arada oluyor. Ötekisi kendine ayıracak zamanı oluyor. Yolda vakit kaybetmiyor. Çocuklarına daha çok vakit ayırıyor. Tabii ayırabilirse. Bir de istek olması lazım. Ve bununla birlikte daha çok araştırma yapıp kendini geliştirmek adına pek çok, e, kanaldan, pek çok alandan yardım alabilecek, e, eylemleri gerçekleştiriyor, araştırıyor. Bu anlamda da bence güzel şeyler de kattı.
Evet, gerçekten de öyle. Kesinlikle söylediğiniz her, e, cümleye katılıyorum. Çok da haklısınız. Evet, çok ciddi bir tehdit, çok büyük korkular yarattı, çok büyük travmalar yarattı üzerimizde, kayıplar, aa, onu dile bile getirmek istemiyorum.
Çok. Kayıplar.
Çok canım yanıyor, gerçekten çok canım yanıyor.
Evet, evet. Çok, hepimizin canı yanıyor, evet.
Çünkü her aileden mutlaka bir kayıp yaşandı.
Kesinlikle. Bana olmaz denmedi yani.
De, de, evet, deneyimledi.
Herkes bunu deneyimledi.
Ve şunu da öğretti aslında pandemi bize. Ee, sınıflandırılmamayı.
Kabulü öğretti.
Evet, ben buyum ama daha önce şuradaki de bu ve burada birlikteyiz.
Evet.
Bunu da gösterdi bize, değil mi?
Evet. Aslında, e, biz insanı olduğu gibi kabul etmeyi çok geç öğrendik.
Karşımızdaki insanı değiştirmek diye bir lüksümüz yok. Kişi istemediği sürece değişim asla gerçekleşmez.
Gerçekleşmiyor.
Biz ne yapabiliriz? Bu değişimi kendi içimizde gerçekleştirirsek aslında kendimiz değişerek kendimizi keyifli hale getiririz. Kendimiz için yapmalıyız. İnsanlara genelde işte değişme, bu konuda senin bakış açını değiştirmen gerektir, gerekir dediğimde bana verdikleri en fazla cevap şu oluyor. Ama neden ben değişeceğim, o değişsin. Onlara şu soruyu soruyorum. Neden peki rahatsızsın? Rahatsız olmanı gerektiren şey ne ve kim rahatsız? Onda bir rahatsızlık görüyor musun derim karşıdaki kişi için. Hayır diyor. O o kadar mutlu ki ben sinir oluyorum. O zaman sen sinir olarak hayatına devam etmek mi istiyorsun? Yoksa gerçekten hayatını keyifli hale getirebilmek için kendine bir iyilik mi yapmak istiyorsun? Burası çok önemli. Aslında biz değişim ve dönüşümü kendimize yapılan bir yatırım, iyilik olarak görürsek o zaman neden ben, niçin benim başımda demeyiz. Biz kendi gelişimimize devam edip kendimizi güçlendirirken karşımızdaki insan bizim değiştiğimizi görünce bu sefer farklı strateji geliştirmek zorunda kalacak. Ve siz hiç ona takılmadan kendi o değişiminize devam ettiğiniz zaman karşınızdaki kişinin önünde iki seçenek var. Ya sizi olduğu gibi kabul edecek, size uyum sağlamaya çalışacak ya da bırakacak. Bu da artık karşıdaki kişinin sorumluluğunu. Siz zaten güçlendiğiniz zaman acaba beni bırakır mı, terk edip gider mi, yoksa ben yalnız mı kalırımı bir tarafa bırakmış oluyorsunuz. Neden? Çünkü siz güçleniyorsunuz. Siz artık şunu biliyorsunuz. Ben kendimin varoluş sebebiyim. Ben kendimi biliyorsam her şeyi yapabilme gücüne de sahibim. İçimizde bütün güç bizde, enerji bizde, her şey bizde.
Evet. Evet, gerçekten de öyle. Bu söylemiş olduklarınızı ancak ve ancak ben kırk yaşımdan sonra, e, anlayabildim, <laughs> algılayabildim. Çok, çok gecikti ama, ama çok gecikti.
Tam değişim dönemi.
Neden? Kendimden o kadar çok şey kaybettiğimi, o kadar çok, e, özgüvenimden ödün verdiğimi, hayatımdan daha doğrusu, e, çok kaybettiğimi anladım.
Çok haklısınız.
Şu an sadece ikili ilişkiler için değil, iş hayatı için de öyle, toplumsal, e, yaşantımız için de öyle.
Her şey için.
Kaybetme korkusunu, tabii ki Yüce Rabbim Allah korusun, Allah göstermesin, evladımızı, şunu bunu, tabii ki insanda o tedirginlik her zaman vardır, o korku vardır.
Evet, inşallah. Var.
Ama, e, terk eder mi? Gid- Efendim yapacak bir şey yok. Gitmek isteyen zaten gider. Ya da sürekli kendimizi bu şekilde kodlaya kodlaya bırakır mı, terk eder mi, gider mi, sevmez mi, etmez mi?
Yapmamamız gereken şeyleri yap.
E zaten biz onu çağırıyoruz, o da geliyor, oluyor.
Oluyor o kadar. Tabii zaten biz düşünüyoruz, biz düşünerek onu var ediyoruz. Bu konuda aslında ailelere çok önemli bir iki bir şey söylemek istiyorum.
Lütfen, lütfen.
Şimdi biz çocuklarımızı e, şu aralar şimdiki gençleri çok sağlıklı buluyorum. Kendilerini çok güzel e, fark edip değiştirmesi gereken alanlarını biz onları bencil diye, hani ebeveynler onlara ay şimdiki nesil çok bencil diyoruz ya.
Evet diyoruz, egoist diyoruz, doğru.
Aslında şimdiki nesil kendini bizden çok daha önce keşfediyor. Biz kırk yaşlarında kendi ben niçin var oldum, benim dünyaya geliş amacım ne, şimdiye kadar bütün bu yaşadıklarım ben niye yaşadım, ben benim hedeflerim nerede, hayallerim nerede dediğimiz ve kendimizi bulduğumuz kısmı var ya, o değişim kısmı sizin de yaşadığınız o kısmı onlar şimdiden yaşıyorlar.
Nerede?
Ben niçin? Ben kendi hayatımı yaşamak için buraya geldim. Ben annemin, ben babamın, ben başkalarının, ben toplumun hayatını yaşamayacağım. Ben kendi doğrularım var. Önce kendim mutlu olacağım. Kendim mutlu olursam yapacağım işten mutluluk alırım. Yapacağım iş mutlu olursa yaşamımdan mutlu olurum. Ve ben bunun için dünyaya geldim. Evet, tabii ki aile değerleri olacak. Bunlar önemli. Siz zaten aile olarak ona o değeri vermişseniz korkmanıza hiç gerek yok.
Gerek yok.
O çocuk onun üstüne kendi farkındalığını geliştirerek çok güzel alanlarda çok güzel çalışmalar yapıyor. Bunu beceremeyenler de var tabii. Burada en önemli görev ailelere düşüyor. Şimdiki aileleri evet çocuklara çok güzel özgürlükler veriyor ama bir yerde takılıyorlar. O da şu: kendi yaşayamadığı çocuklukta eksik kalanları öylesine fazla fazla veriyor ve sunuyor ki çocuğa. Çocuk hiçbir şeyin kıymetini, değerini ve onun aslında kendisine veriliş amacını fark etmiyor.
Anlayamıyor.
Bunu fark edemediği için de çok güzel hayatını da harcıyor, kendini de harcıyor, aşırı bencil oluyor. Ben olmak başka bir şey, bencil olmak başka bir şey.
Başka bir şey.
Ben o bizim içimizdeki çocuk, hani küçük çocuğumuz var ya bizim her an her şeyi bize yaptıran, bir de e, sosyal normlarımız var. İşte nasıl davranmamız, ne yapmamız gerektiği bizi engelleyen süper ego dediğimiz şey. İçimizdeki çocuk da it diyoruz ya. O it dediğimiz şeyle e, süper ego arasındaki dengeyi kuran ego dediğimiz şey. Aslında biz çok egoist derken onu kötü anlamda kullanıyoruz ama bizim bahsettiğimiz ego o ego, kötü anlamdaki egoist anlamındaki ego değil, kişinin içindeki çocukla toplumsal gerçekliği arasındaki o dengeyi kurarak hem toplumsal kuralları Olması gerektiği gibi yerine getirmek. Olması gerektiğinin özellikle altını çiziyoruz. Çünkü bazıları çok fazla kendinden taviz vererek bunu gerçekleştiriyor. Olması gerektiği kadarını gerçekleştirip içindeki çocuğu da fark ederek o dengeyi kurarak yaşamına devam etmek. Neden çok fazla e, e, takılı kalıyoruz orada hani toplumsal kurallarda? Çünkü bize doğduğumuz andan itibaren hep bir şeyler ayıp, yasak, olmaz, derli ol, bak bunu yapamazsın. Sürekli çocuk gelişiminde en önemli şeylerden biri. Bir, hep tehdit ediliriz. Bak onu yapmazsan ben de onu sevmem. İki, sürekli e, bir şeyler dikte ettirilmeye çalışılır. Bak bunu böyle yapma, yanlış bu. Sürekli öneri getirilir. Sürekli emir verilir. Sürekli bir şeyler yapmak için zorlanır. Ne istediğini bilmez. Aslında güzel bir şey var. O da şu cümle. Bunun üstünde bu aralar bayağı yoğun eğitimler veriyorum. Çocukla konuşmak, çocuğa konuşmak. Şimdi çocuğa konuşmak ne? Çocuğa sürekli bir şeyleri yaptırmak için bir takım güç, ebeveynin gücünü kullanması. Çocukla konuşmak, çocuğu anlamak, duygularını anlamak. Siz konuşmadan onun konuşmasını sağlayacak alanlar açmak ve çocuğa duygusunu yansıtmak, duygusunu yansıtarak aslında kapalı örtük mesajlarla ben buradayım, ihtiyacın olduğunda yanındayım mesajını vermek. Zaten ebeveynler bunu yaptığı zaman çocuk o zaman şunu bilecek. Bu benim kararım, bu benim sorumluluğum ama yanlış yaparsam evet ben bunu üstlenirim ama annem de çok çaresiz kaldığımda yanımda olur ya da babam ya da ebeveynim, o her kimse. Yani burada aslında çocuğa bu mesajı dil kalıplarımızla vermek lazım. Bu dil kalıplarını bütün ebeveynlerin öğrenmesi lazım. Çocukla konuşabilmek adına.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Teşekkür ederim. Ben de son söz olarak bir iki bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Öyle kapatalım. Hepimizin içinde çok güzel, güçlü bir varoluş kaynağımız var. Ve bu kaynağı fark edersek, bu kaynağı fark edip geliştirip bunun üstünde güzel çalışmalar yaparsak, yani kendinize yatırım yaparsanız her zaman hem ailenize, hem kendinize, hem de çevrenize çok büyük bir iyilik, çok büyük bir güzellik yapmış olur ve hayatınızı sanat tadında keyifle yaşamış olursunuz.